Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yana çok değerli bir canımın içi var. Buse Duygu var arkadaşlar. Canımın içi ya. Dur bir dakika kız, vurma bir dakika ya, ağzımı burnumu dağıtacaksın ya. Ne yapıyorsun sen öyle?
<laughs> Ay ne yapsam ya? İşte takılıyorum. Makyaj yaptım yeni.
Arkadaşlar Joker'in sevgilisini yapmış ya, bakar mısınız? Harley Quinn olmuş. Ben de Batman oldum. Aslında arkadaşlar bu harika bir oyun. Şöyle göstermek gerekirse diğer karakterleri de göstermek istiyorum. Hemen şöyle ESC reset karakter yapalım. Ve bu noktada arkadaşlar spawn dediğimiz zaman bir sürü süper kahraman çıkıyor. Bakar mısınız neler neler var şurada da. Hepsini deneyeceğiz ve Buse'yle bugün kapışacağız. Bakalım kim birinci olacak arkadaşlar. Kim daha çok birbirini öldürecek? Buse madem ne olmuştun sen bir dakika? Harley Quinn olmuştun. Ben de o zaman ben de şey oluyorum, tamam ya, Batman olmaya devam edeceğim. Batman neredesin? Batman ha buradasın. Batman olacağım ve sana karşı geleceğim, seni durduracağım. Hazır mısın?
Hazırım mı?
Haydi bakalım o zaman kapışmaya hazırsak başlayalım. Batman'in özel güçleri neler arkadaşlar? Şu an ha, çok güzel bir özel gücü varmış. Harika. Bakayım bu ne? Oh! Oh! Vuu! Harley dostum.
Alo? Alo Joker aşkım, tamam hallediyorum ben Batman'i. Tamam tamam.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Gel bakalım buraya. Dur sesimi değiştireyim, biraz kalınlaştırayım arkadaşlar. Batman'in sesi çünkü kalın biliyorsunuz. Gel buraya Harley. Harley gel buraya. <laughs> Bir şey ateş ediyor lan bu. Arkadaşlar uçalım şuraya, hemen kaçalım. Hop. Neredeyim?
Uçsan kalksan ne olacak lan, gel lan buraya.
Hop. Arkadaşlar smoke çok iyi, bakar mısınız? Hop buradaydım işte. Şaka. Hoppa. Çok fena kaçıyorum, görüyor musun? Ben Batman'im kızım. Benim de neyim var? Ana bu ne lan? Bir silahım var. Arkadaşlar bakın ağzını burnunu kırdı.
Lan ne oldu lan?
Lan ölsene.
Dur sana bir hediye bırakacağım.
Bırakacağım bakayım. Çok severim hediyeleri.
Çok güzeldi.
Aa, Harley Quinn hediyesi arkadaşlar. Nasıl açılıyor bu?
Gelince açılıyor, bekle.
Açmaya çalışıyorum şu anda, açılmıyor.
Azıcık üstünde hopla.
Hop hop. Hobidik.
<laughs> Gördün mü?
İçinden Joker çıktı. Joker çıktı içinden. Allah senin cızırtını vermesin. Aa öldürdü lan. <laughs> Öldürdü arkadaşlar.
Harley Quinn olmak bunu gerektirir be. Efsane kestanemiyim ya.
Dur şimdi Harley'cim, sana bak neyle geliyorum şimdi. Süper adam Süpermen. Arkadaşlar uçuşa bakın şimdi. Hop. Lan uçamıyorum. Lan böyle uçuyordu. Lan heh, tamam.
İki defa bak.
Ha, bastım bastım ama uçamadım. İki defa space'e basınca uçuyor da. Uçuşa bak, çok güzel arkadaşlar. Bu arada güçlerimiz var. Güçlerimiz bitene kadar uçabiliyoruz. Mesela Harley Quinn buraya gelemez arkadaşlar. Ezik çünkü kendisi. <laughs> Harley Quinn.
Tamam sen de o zaman beni öldüremezsin.
Ama öldürürüm işte Harley'cim çünkü geldim.
Bak, bak hareketlerime bak.
Aa, bak bak sen. Arkadaşlar lazer gücümüzü kullandık. Bayağı da harcadık. Bitti. Bir de dondurmamız var. O dondurma yapmam lazım.
Hadi lan. Uçamıyorum. Bak bak ne bıraktı. Gelsene buraya Harley. Harley'cim gel.
<laughs>
Bombana başlayacağım Harley. Al. Al Harley al. Öl artık. <laughs> Aha da öldü arkadaşlar. Geberdi bakın. <laughs> Ağzı burnu dağıldı. Bakalım şimdi hangi düşman olarak geri gelecek arkadaşlar.
Joker aşkım öldüm ben. Aa işte bu.
Neredesin? Neredesin? Aha! Oo arkadaşlar Doktor Octopus olmuş. Bakar mısınız? Oha hareketlere bak. Oo lan ne yaptın? Lan bırak beni. Bırak beni. Hah.
Senin ağzını yüzünü kıracağım.
Hah.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar gördünüz mü? Oo çok iyi yapmışlar. Çok iyi yapmışlar. Biz lazerimizi atarak kaçalım. Çünkü en iyi... Öl artık Octopus öl. Bayağı canını götürdük arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Gel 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 gel. Gel dostum gel. <laughs> Gel dostum.
Hayır.
<laughs> Dondurdum arkadaşlar. Süper yumruğu da çekeyim şöyle ağzının üstüne. <laughs> Süper yumruklu geberttim. Bakın bu süper yumruk. Çok iyi ya.
Ay şimdi sen görürsün lan.
Şu an 2-1.
Şimdi var ya.
2-1 öne geçtim Buse'cim.
Neyle geleceğim? Neyle geleceğim bak gördün.
Ana Hulk geldi arkadaşlar. Hulk'ı toplayıp gelmiş. <laughs> Küçük bir espri. Lan araba atıyor Hulk. Hulk ne yapıyorsun? Araba atma Hulk.
Gel buraya.
<laughs> Ah, lazer atacağım Hulk sana. Bak nereye saklandı. Gel. Görmedim mi zannediyorsun? Ha, buradasın işte. Gel gel yumruk yumruğa gel gel. Aa lan oturdum, niye oturdum, kaldım, kalkamıyorum. Ağzım burnumu kırdı.
Kalkamazsın.
Arkadaşlar <laughs> ağzım burnumu kırdı ya. 2-2 mi oldu? Hulk'ı bence örümcek adam yener diye düşünüyorum. Bakalım. Nerede bu dostum? Bütün sokaklar boş. Hulk neredesin? Hulk'ın adamı. <laughs> Bakayım örümcek adamın güçleri.
İşte buradayım.
Aha, aha, aha. Yavaşlaman lazım artık. Bir sürü ağ attım. Allah! Arkadaşlar hemen uçalım. Hoppa! Kusura bakma buradayım dostum. Şimdi de buradayım. <laughs> Haha, bak hareketimi görüyor musun?
Lan sana var ya araba yakışır.
Hoppa! <laughs> Kan. Hop! Of hareketlerime bak çok iyi. Hoppa! Şaka. <laughs> Ne oldu dostum? Yakalayamıyor musun beni? Örümcek adamım ben kızım. Bak.
Bana bak.
Duvara yapıştım. Aa! Ne yaptın? <laughs> Böcek gibi ezdi arkadaşlar beni. Al lan. Al. Al. Sana sürekli ağ atacağım. Bir şey yapamam. Hareket edeme. Gel buraya gel. Kaçma. Gel. Ha?
Ya
Sana elektrik de vereyim de gör. Hop.
sen bana ne yaptığını sanıyorsun lan? Gel buraya.
Aa, niye dayak yedim lan? Arkadaşlar dayak yedim. Örümcek adam dayak yedi. 3-2 kaybediyoruz şu anda. O zaman ne yapalım? Ne yapalım? Demir adam. <laughs> Iron Man arkadaşlar. Bakalım bu nasıl uçuyormuş? Aha, aynı şekilde uçuyor. Superman de aynı şekilde uçuyor. Hulk'ı bulmamız lazım. Hulk nereye saklandı acaba? Hulk'cığım gel canım, sana bir şey göstereceğim. Arkadaşlar böyle Böyle özel güç atabiliyoruz.
Soğuk soğuk.
Bu ne? Of, füze atıyor, çok iyi. Bu ne? Süpermen gibi bir şeyimiz var. Dördüncü gücümüz yok arkadaşlar. Bu arkadaş yine coşmuş durumda. Canım arabalarını kendine saklasan sana... Lan ağzımı burnumu kırdı. Uçarak kaçmam lazım arkadaşlar. Çünkü ağzım burnumu kırdı.
Gel buraya, gel buraya.
Senin halkını... Aha da arkadaşlar geberttim.
Aa.
Ne oldu canım? Ne oldu? Söyle bakayım, ne oldu halk? Ha?
Şimdi ne olup da geleceğim?
<laughs>
Şimdi nane yemedin mi?
Dur bakalım ne olacak? Arkadaşlar ne olacak? Hadi gelsin. Hadi gel. Neredesin? Nereden geleceksin? Korkuyorum şu anda. Aa, yanına gelmiş.
İşte geldi.
Yeşilcin arkadaşlar. Green Goblin. Allah. Green Goblin çok pistir. Bir dakika, Green Goblin uçabiliyor mu Buse? Bir baksana. O uçabiliyor.
Evet.
Uçabiliyor arkadaşlar. Bakın birebir yapmışlar. Çok harika ya. Var mısın sen de şöyle bir hava kapışması yapalım ha?
Varım. Bak benim füzem de var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Takip et o zaman beni. Arkadaşlar geliyor mu şu an?
Ne oldu lan?
<laughs> Gelemiyor bir türlü. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şöyle havada sana füzemi tutturursam çok fena yapacağım da. Green Goblin seni. Pis Green Goblin. Arkadaşlar bu arada sonsuza kadar uçamıyoruz. Bilginiz olsun. Benzinimiz bitiyor. Mesela benzinim bitmek üzere şu anda. Ama neyim var? Lazerim var. Gel buraya Green Goblin. Gel gel. Gel canım Goblin. Arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Aha <laughs> öldürdüm. Füze bir tane tutunca ölüyormuş arkadaşlar.
Abi bu ne ya?
Iron Man kraldır. Kral. Sen ne zannettin?
Tamam. Çocukların en sevdiği şey oldu. Bay dondurma.
Neymiş o? O ne lan? Aa, hemen donduruyor. Dur dur dostum, dur dostum, dur, ne olursun yapma. Arkadaşlar kaldım öyle. Abi şimdi de dövüyor küçük küçük. Bu ne ya? Arkadaşlar ben bu karakteri bilmiyorum ki ya. Bu ne? Hayatımda öyle bir şey görmedim. Ne olmadık arkadaşlar, ne olmadık? Halkı oldu. Nightcrawler'ı merak ediyorum. Nightcrawler arkadaşlar harika bir karakterdir. Bakalım özel güçlerini. Oo, çok güzel hareket yapıyor. Çok güzel hareket diyenler arkadaşlar like'lasın. Bu neymiş? O tekme atıyor. Bu neymiş arkadaşlar? Arkadaşlar sis bırakıyor arkasında ve bir anda bakın bakın ışınlanıyor. Bir anda başka yere ışınlanıyor arkadaşlar. Çok iyi. Dostum neredeyim bilemezsin. Geliş çok iyi arkadaşlar. O zaman bir dakika şöyle. Hop. Kafasını karıştıralım. Hop. Hoppa buradaydım dostum.
Lan.
<laughs> Öyle şaşırırsın. Ay hayır ne olursun. Hayır ne olursun kaçabilirsin dostum, kaçabilirsin dostum, kaçabilirsin. Sen kaçabilirsin. Sen Nightcrawler'sın. Sen Nightcrawler'sın. Arkadaşlar şu anda
Bu sefer kaçmana izin verdim ama bir dahakine öyle olmayacak.
acaba neredeyim? Dostum neredeyim acaba?
Ben dondurma kız.
Dondurma kız ne ya?
Ne yapayım, dondurma adı.
Arkadaşlar şurada mı acaba? Nerede lan bu?
Oh. Bakar mısınız? Tıkladığım yere anında ışınlanıyor arkadaşlar. Çok iyi. Mesela şuraya mı ışınlanmak istiyorsunuz? Hop. Bakın. Mouse'unuza tıklamanız yeterli. Neredesin? Neredesin? Çıksana.
Çıktım lan.
Şimdi neredeyim? <laughs> Arkandayım dostum. Buradayım. Şimdi buradayım dostum. Benimle savaşamazsın dostum. Ben harikayım dostum.
Onun da bir süresi var oğlum.
<laughs> Evet lan, harbiden süresi var. Arkadaşlar peşimde takip ediyor ama şu anda oynatıyorum onu. <laughs> Oynatıyorum adeta. Ne oldu? Ne oldu canım? Ne oldu söyle. Hop.
Ya.
<laughs> İşte böyle seninle oyun oynarım. Seninle oynarım, ağzını burnunu da kırarım senin. Ağzını burnunu da kırdım arkadaşlar. Gördünüz mü? Nightcrawler'ın gücü ya. Şu an var ya, aşırı sevdim arkadaşlar. Bir anda şuradayım. Bir anda buradayım arkadaşlar. Kimse bilmiyor nerede olduğumu. Bakayım yukarılara gidebiliyor muyuz? Hop. Aha. Harika. Ah, kum adam. Kum adam arkadaşlar. Örümcek adamın en büyük düşmanı lan, kum şeklinde geliyor. Bu nasıl bir şeydir? <laughs> Allah'ım yarabbim. Tek özel gücün bu mu? Kum adam. Bu kadar mı özel gücün?
Ya. Bir de bu var.
Oo, bu var. Başka yok mu? Bu kadar mı?
Aa, bir de bu var.
Aa, dev oldu. <laughs> Arkadaşlar dev oldu. Dev kum adam oldu. Aa, aa, hayır. <laughs> Yakalayamazsın dostum beni. Nightcrawler'ı kimse yakalayamaz. Bak. Gelsin, kralı gelsin, Superman gelsin, yine yakalayamaz. Tamam mı? Kum adamcığım gel buraya da ağzını bir kırayım senin. Ağzını burnunu bir kırayım kum adam. Gel lan. Gelsene oğlum. Gel gel.
Hadi lan kır lan kır.
Kırıyorum zaten şu an. Lan dev oldu arkadaşlar. Ölüyorum galiba. Lan öldüm öldüm ya. Arkadaşlar öldüm, ağzım burnumu kırdı. Şuna bakın.
Aa, kum adam budur işte.
Kaptan Amerika. Bakalım Kaptan Amerika güçlü mü? Oh.
Macera dolu Amerika. Dur lan. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kalkanımla arkadaşlar bayağı dövdüm. Bakar mısınız?
Lan yetişemiyorum ki.
Hoppa. <laughs> Kalkanla dayak yiyecek. <laughs> Kalkanla dayak yedi arkadaşlar.
Oha öldü.
Bu neymiş? Oo, harekete bakın. Harekete bakın. Kalkan hareketi. <laughs> Kendimi koruyorum şu anda. Bakalım arkadaşlar. Oo, çok iyi. Bakar mısınız? Yalnız tabii ki de Kaptan Amerika yukarıdakilere hiçbir şey yapamaz, onu söyleyeyim. Of, çok iyi ya. Buse neredesin? Geldi. Aa, lan Superman mi geldi? <laughs> Lan Superman mi geldi? Superman. Superman'i de yenerim lan. Ben Kaptan Amerika'yım. Kaptan Amerika, Kaptan Amerika.
Gel lan.
En güçlüsün sen Kaptan Amerika. Aslında en güçlü Kaptan Türkiye'dir canım benim. <laughs> Hadi. Nerede bu?
Hadi gel öldür beni burada.
<laughs> Bak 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 sen, bak sen. Ya sen dayak yiyeceksin ha. Bak sen dayak yiyeceksin. Bak belli yiyeceksin.
Lan!
<laughs>
Ya bu ne ya? Direkt nişan nasıl alıyor ya?
Çok kolay kullanımı söyleyeyim de. Aşırı kolay. Yani mouse'unda tıklat gitsin şeyi, kalkanın. Hop. Bakın arkadaşlar kalkan beni nasıl takip ediyor görüyor musunuz? Bakın şöyle yapıyorum. Hop. Ya şuraya attım mesela, kaçtım. Ha, duvarın içinden geçiyor. O ne? Lan ne geldi? Bir dakika bir dakika.
Ne geldiğini bilemez.
Green Arrow bu bence. Bu Green Arrow. Okçu.
Beni öldürüyor, bir dakika bir dakika diyor ya.
<laughs> Evet arkadaşlar Green Arrow okçu, bakın ok atıyor. Patlayan ok atıyor arkadaşlar yalnız. Çok dikkat etmek lazım. Benim neyim vardı bir dakika. Benim kalkanım vardı. Hiçbir şey olmaz ki bana. Bana hiçbir şey olmaz. At at. At.
Atıyor.
<laughs> At, bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz sana ya. Al sana. Sana hiçbir şey olmaz ama şey rüya aleminde.
Aa.
<laughs>
Öldüm lan, ölüyormuşuz arkadaşlar. Kalkan pek de işe yaramıyormuş. Thor'la devam ediyoruz. Thor. Gel gel, Thor'un gücünü göstereyim sana. Elektrik, of, elektriği atıyor. Arkadaşlar şu an Aa, lan bu kadar kolay mıydı bu?
Lan?
<laughs> Çok iyiydi ya, şöyle yaptım. Oğlum nereye mouse'umu tutarsam oraya çok güzel atıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? İkinci gücü neymiş? Aa, Mjolnir'i atıyor arkadaşlar. Mjolnir'i atıyor ve geri geliyor. Çok iyi yapmışlar bunu da. Hop. Bu ne? Yere vuruyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Gel gel. Deadpool'cum gel. Gel Deadpool'cum gel. Gel Deadpool.
Kendime can veriyorum. Ona göre.
Deadpool zaten ölümsüz bir şey yani normalde. Kolay kolay ölmüyor. Kendini sürekli hilleyebiliyor. Pis Deadpool. Gel buraya ya. Deadpool. Şu baltamı bir kere ye de bakayım ne olacak. <laughs> Hoppa. Elektrik şoku yapayım mı sana?
Yap yap.
Arkadaşlar bayağı dövüyor şu an beni ya. Deadpool dövüyor beni. Ben uçamıyor muyum? Sonuçta bu şeyle uçuyordum normalde arkadaşlar. Ah bak uçabiliyormuşum, tamam. Canım ben kimim? Kimim ben? Söyle. Hop.
Hiç de biri değil.
Aha. Hoppa. Hadi bir arkadan gelirken tutsa bari. Arkadan gelirken tutuyormuş. Ama öldüremedim arkadaşlar, öldüremedim. Pis Deadpool ya, gebertti beni. <laughs> Arkadaşlar niye seçmedik? Aa, burada harika bir şey var. Niye bunu almıyorum? Oho. Arkadaşlar bakalım deneyelim. Of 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 of. Flash. Flash adamım, Flash. Neredesin dostum? Gel de seni bir öldüreyim.
Buradayım.
Burası neresi ya? Buradayım diyorsun da orası neresi? Ben Flash'ım. Aha burada. <laughs> Haha. Flash gücü.
Flash disk.
Hadi bakayım.
Gel flash disk.
Sen önce beni bir gör de canım. Hop bak hop orada. Hop, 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 hop.
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Söyle, ne oldu? Hoppa, gel gel. Gel duman atayım sana, gel. Gel dumanımı atayım sana. Hop arkadaşlar şu anda bu neymiş böyle ya?
Atamaz.
Bir tane silah sıkıyor. Allah, bu beni dövüyor. Arkadaşlar dövüyor beni. Kaçayım şuraya saklanayım. Hop saklandım. <laughs>
Oğlum ölümsüzüm diyorum, anlasana.
Lan dayak yiyoruz arkadaşlar. Ne olacak böyle? Aa, kendine can basıyor sürekli ya. Bu neymiş?
<laughs>
Ne oluyor arkadaşlar böyle? Çok mu güçlü dövüyorum? Bakalım ne diyelim. Hop şöyle dövmeye çalışalım. Aa, dövebiliyorum, evet tamam dövüyorum. Böyle döveceğim arkadaşlar. En iyisi böyle dövmek. Hızlı bir şekilde dövmek. Al, ne oldu Buse? Can basamadın mı kendine?
Vay be pisliğe bak.
Kendine can basamadın mı Buse?
Seni dövmek yerine kendime can bassaydım keşke.
<laughs> Öyle yapsaydın ölmezdin ama maalesef öldün, geberdin. Flash da çok iyiymiş arkadaşlar. Aşırı iyi. Yani hız yapması harika. Bir de bakın şu mesela dördüncü gücü açıp dövebiliyorsunuz, çok fena. Güçleniyor yani. Arkadaşlar şimdi son kapışmaya kaldı. Buse'cim şu ana kadar seçtiklerinin içinde en beğendiğini, en çok savaşmak istediğini seç. Ben de seçeceğim. Bakalım kim kimi öldürürse o kazanacak, tamam mı?
Tamam canım.
Arkadaşlar kimi seçsem? Kimle öldürebilirim? Şöyle bakayım. Flash mı, Örümcek Adam mı, Superman mi? Yoksa Nightcrawler da çok iyiydi ya. Iron Man mi seçsem ama kesinlikle kazanmam lazım. Burada bakayım ne var. Buradakileri çok oynamadım. Arkadaşlar o zaman Superman olsun, garanti olsun. Hadi bakayım.
<laughs> Ben de Süpermen seçtim.
Lan sen de mi Superman seçtin? O zaman Superman vs Superman, hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1 kapışalım. Şöyle arkadaşlar en üstte çıkayım, orada kapışalım. Hadi gel Buse, yiyorsa gel, bu binada kapışalım gel.
Hangi binadasın anlamadım.
Karşı yukarı bak.
Oha.
<laughs> Gel gel. Daha yükseğe gel Buse, daha yükseğe.
Geliyorum.
Heh.
Burada mı kapışacağız?
Burada kapışacağız, hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3 kapışma başlasın. <laughs> Arkadaşlar gücünü bitireceğim, sonra ben saldıracağım bakın. Hoppa, ne oldu şaka? <laughs> Savaşamadım bile. <laughs>
Ama şeylik yaptın.
Aa, çok teknik oynadım değil mi? <laughs>
Ya bu ne ya?
Evet arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımda Buse Duygu vardı ve onunla birlikte harika bir oyunu çektik arkadaşlar. DC vs Marvel'ı çektik arkadaşlar. Sizler de çok beğendiyseniz oyunu Roblox'tan bulup oynayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Lütfen like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.
<laughs>